E, merhaba arkadaşlar. E, arkadaşlar bu derste e, random e, sayı atamayı işte nasıl olduğunu öğreneceğiz. E, birkaç tane bunun üzerine örnek yapmayı planlıyorum. Random e, sayıyı e, bulma üzerine falan filan. Böyle e, denemeler yapacağız bakalım inşallah. E, anlaşılır olur arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, random sayıyı alabilmeniz için arkadaşlar e, kütüphanesi var arkadaşlar. Random diye e, şu şekilde import e, random diye kütüphanesini eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Kütüphanesini ekledikten sonra arkadaşlar e, örnek verecek olursam ben A diye bir değişkene e, rastgele bir değer atamak istiyorum. Bir görelim nasıl atandığını. E, random yazıyorsunuz arkadaşlar. Nokta randrange zaten direkt çıktı arkadaşlar. Burada da belli aralığını yazıyorsunuz. Yani e, işte nereden nereye kadar e, aralıkta bir sayı olsun gibisinden sana, size soruyor. E, on beşe kadar olsun. E, print A diye yazdım arkadaşlar. Bakalım şunu bir e, çalıştıralım görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bir kullanım var import, e, random'un. Şunu da pardon özür dilerim. Şunu şu kısmı bir tırnak daha açıp şu şekilde e, üç tırnak arasına alttan sonra alta geçiyorum. E, kullanım bu şekilde arkadaşlar. Bunu gördünüz. Şimdi mesela e, tek bir tane olmasın. For döngüsünü kullanarak bir rastgele sayı atalım. Yani for döngüsünü kullanarak üç tane rastgele sayı atayalım. E, bunu da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. For diyeceksiniz. E, birden i in re, e, range arkadaşlar. Yani birden e, dörde kadar, yani üç tane olsun istiyorum ben. Dördüncüyü almasın. E, değişkenler atacağım. Şimdi burada e, nasıl yapalım bunu? B diye bir değişken atadım. Ya da A diye atayım. A eşittir e, random nokta randrange e, bir ile yirmi arasında olsun arkadaşlar. Bu şekilde e, bir sayı atadım. E, sonra bunu ekrana bastırayım. A'yı ekrana bastırayım. Sonra tekrar başa döndü. Yani ikinci değere geldiğinde tekrar bir sayı atadı. Bunu da yine ekrana bastırayım. Üçüncüyü tekrar ekrana bastırayım gibisinden. Çalıştırıyorum bakalım nasıl bir şey oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane sayıyı e, ekrana bastırdı. Hatta biz bunu şöyle yapalım. Dizi de katalım işin içine. E, bir tane şurada bir tane e, dizi oluşturayım.
E, ne yapalım arkadaşlar? Ürettiğimiz rastgele sayıları dizinin elemanları içerisine atalım. E, dizi nokta append arkadaşlar A dedim. E, ve en sonunda printle diziyi göster dedim. Bakalım bu nasıl bir şey oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane sayıyı e, diziye atadık. E, yani dizi içerisinde for'la karışık şekilde kullanımda bu şekilde arkadaşlar. E, peki, peki, peki şöyle bir şey yapalım. E, e, if eğer dizinin e, if eğer a in dizi. Yani arkadaşlar şu demek oluyor bu. A dizinin içerisindeyse şöyle bir şey yazsın. Bu zaten var yazsın. Sonra devam etsin. Bakalım bu ne işe yaradı görelim. Bir çalıştıralım. Onu e, bulması için denk birbirine denk e, değerler olması için şöyle bir e, şey yapalım. Bakın. Şimdi e, bir deneme yaptı. E, rastgele bir değer atadı. Bu de, bu sayı zaten içinde var dedi. E, tekrar atama yaptı. Yapamadı daha doğrusu çünkü tekrardan kaldı. Şimdi burada bu zaten var deyip A eşittir. Şunu bir daha e, kullandım. E, if bir daha aynısını yaptım arkadaşlar. A in dizi ise e, bu sefer printle mesela bir daha aynısını bulduğum gibi bir şey yazsın. Mesela yapalım şunu bir. Çalıştıramadık. Tabii bir yerlerde mantığında hata yaptık arkadaşlar. Bunu bir düzeltmem lazım. Benim bilene kafam karıştı yani o kodlardan öyle e, karmaşık karmaşık şey yaptık. Şimdi arkadaşlar biz dedik ki e, A e, random randrange işte bir ile beş arasında bir değer aldı. Eğer dedim A in dizi dizinin içerisinde varsa print içerisinde bu zaten var yazsın. E, fakat yok ise else Dizinin içerisine A'yı eklesin dedim. Şimdi bu biraz daha e, sanırım biraz daha iyi oldu kodumuz. Burada bir yerde hata var. on üç, on üçte bir e, hata olduğunu söylüyor bana. E, neden hatam var on üçte? Şuraya print dizi dersek bakalım. Burada tekrardan hata gösteriyor arkadaşlar. Pekala. Bir daha şunu bir saniye arkadaşlar. Şurayı komple bir sileceğim. E, hatamı göremedim. Tamam. Else neden else'de direkt hata veriyor arkadaşlar? Çözemedim. Heh, şimdi düzeldi. Ee, böyle yapma. Ee, dizi nokta append e, ekle a'yı. Tamam. Şimdi düzeldi. İşte yani bazen arkadaşlar demkin yazdığı aynısı. Bazen böyle olabiliyor. Dikkat edin bunlara. Yani silip düzeltmeye falan çalışın. Bazen yapabiliyor bunu. Şimdi şöyle bir deneyelim bakalım. Bakın arkadaşlar üç tane sayı atadı. Fakat bir tanesi olduğu için e, bu zaten var yazdı. Farklı sayılar atadı. E, böyle yapmasın. Bu zaten var yazsın. Sonra tekrardan sayı atasın. Yani a eşittir random nokta randrange tekrardan bir ile beş arasında sayı atasın. Ee, bir ile beş arasında sayı atasın. Yoksa yine eklesin gibi bir şey yaptım. Bakalım bu nasıl bir şey oldu. Ee, yine e, aynısını yaptı. Neden böyle yaptı? Ee, şu kısmı bir sileyim arkadaşlar. Ee, şimdi bulacağız hatayı arkadaşlar. bir ile beş arasında e, bir dizi şey yaptık. E, dizinin içerisinde ise bu zaten var yazsın. Sonracıma tekrar A'ya değer atasın. E, değer atasın. If eğer A in dizinin içindeyse E, tekrardan e, A'ya eşittir bir e, değer atasın arkadaşlar. E, fakat e, bir daha, hatta üçüncüyü bir daha yapalım. E, bu zaten var deyip tekrar tekrar böyle değerler atadı. Bir daha yapalım. If e, eğer A in dizi ise arkadaşlar e, e, tekrardan şunu yazdım. E, ve şuraya da bir else koyup artık yani e, değilse artık hiçbir de değilse a nokta dizi e, nokta append deyip a yapalım. Ve en sonda şurada print dizi şeklinde gösterelim arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Yani kafası iyice karıştı mı, ne oldu artık? Hmm. Şöyle büyük ihtimal e, şunu şunu şuraya kullanacaktık arkadaşlar. Onu yanlış yazdık. Şöyle bakalım, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıştı. Fakat şöyle bir problem oldu. Ee, bu zaten var dedi. Bir türlü bulamadı yani arkadaşlar. Hep denk buldu. iki üç kere denedi. Yani siz bunu burada kaç defa daha denetirseniz ona göre deneyecektir. Fakat mantığını anladığınızı düşünüyorum. Yani bu sayı varsa farklı bir sayı ata, tekrar bir bak. Var mı? Var mı yok mu? Varsa tekrar ata gibi bir örnekti bu arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Biraz karmaşık, evet, kabul ediyorum ama anlamanız iyi olur. Şimdi daha böyle basit sorular yapalım. Şöyle bir print diyelim. Hatta şöyle yazalım. A eşittir. Rastgele bir sayı atalım A'ya. bir ile yirmi arasında olsun arkadaşlar. Random nokta randrange bir ile yirmi arasında rastgele bir sayı atadım arkadaşlar. E, şuraya can diye üç diye bir şey yazayım. E, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Hem while'ı kullanacağım. İşte e, while'ı kullanacağım. Random'u kullanacağım. If else kullanacağım. Yani böyle biraz örneği karıştıracağım. Yani yukarıdaki gibi diziyi kullandım. If'i kullandım. İşte e, farklı farklı şeyler türettim orada. Gibi böyle bunları karmaşıklaştırarak, böyle karmaşık yani bir bağ halinde anlatarak sizlere farklı örnekler sunmaya çalışıyorum. İnşallah anlaşılır oluyordur. Şimdi mesela burada şey yapalım. bir ile yirmi arasında mesela e, bir sayı tutsun aklında program. Biz bunu tahmin etmeye çalışalım. Ve üç canımız, üç hakkımız olsun bizim. Böyle düşündüm. E, şimdi while dedim.
While dedim. Can eşit değildir sıfıra olduğu sürece arkadaşlar, şu acaba şu şekilde miydi? Tam yanlış mı hatırlıyorum? Tam e, karmaşıklaşabiliyor. Devam etsin e, sıfır olmuyor C'ye kadar. If e, pardon e, b eşittir input, buraya integer koydum. Input tahmininizi giriniz dedim arkadaşlar ve şu şekilde bıraktım. E, tahminimi istiyor şu anda benim. If dedim, eğer dedim b denktir a ise print içerisinde e, doğru bildiğiniz yazsın. Tebrikler yazsın. E, ve arkadaşlar e, canı eşittir sıfır yazsın. Yani burada programı bitirsin. Else değilse şöyle değilse ne yapacak onu da belirtelim arkadaşlar. E, değilse e, şöyle yapalım. Değilse e, can hmm, bir şeklinde bir şey yapalım. Ya da can eşittir can eksi bir diyelim. Bu şekilde daha anlaşılır oldu sanki, evet. Can eksi bir oldu. Şimdi arkadaşlar bir, bir saniye burada bir hatalarımı görmek istiyorum. Bayağı bir hatamız var dedi bize. E, halbuki burada integer input tahmininizi giriniz dedim. Evet. Şöyle bir şey yazsak. E, A eşittir integer A gibisinden. Acaba orada mı bir hata yaptım dedim ama e, orada da bir hata yapmamışım. E, neden hata yaptı arkadaşlar? Neden hata var dedi. Acaba şu ünlem bu tarafta mıydı? Peki onu karıştırmış olabilirim. Yok, o doğru yerde arkadaşlar. Doğru yerde. E, fakat yerlerde hatamız var. Bakalım çözebilecek miyiz? Hemen bir bakalım kendimiz. Ee, A'ya bir e, değişken atadım. Hatta şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Büyüktür. Büyüktür sıfır olduğu sürece. E, e, büyüktür sıfır olduğu sürece e, devam etsin. Fakat e, yani şunu da yok, bunu da bunun içerisinde şey yapsın ki tekrar tekrar bize sorsun. E, evet. Peki e, yanlışımız nerede? Sileceğim arkadaşlar bunları ya. Bakalım. Allah Allah. Nerede hata var? Göremedim arkadaşlar ya. Yazsın ve canı eşittir sıfır yapsın. Evet, gayet de doğru. Else şimdi evet burada ya neden böyle yapıyorsun ki? Bir saniye arkadaşlar şu. Yok, buralarda da sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, şunu bir daha bir silip bir daha yazacağım. Ee, karıştırdım. Neden karıştırdığımı hiç bilmiyorum. Hatamı göremedim daha doğrusu. Hatamı tekrardan bulmaya çalışacağım. Ee, şöyle deneyelim. Şimdi amacımız şu. Kullanıcının üç tane can hakkı var. Hak yazalım şuraya. Eşittir üç. Ee, while diyelim. Hakkımız e, büyük olduğu sürece sıfırdan e, print bir şöyle bir deneme yapalım. Evet, gayet de güzel çalışıyor. Evet. Burada hatamız yok arkadaşlar. Devam etsin. Ee, burada B diye bir değer atadım. B eşittir integer dedim. Input dedim. Ee, bir e, tahmininiz yazsın arkadaşlar burada. Şimdi if eğer eğer B denktir A'ya ise, şu anda A'yı yapmadım, onu yazacağım.
Bildiğiniz yazsın arkadaşlar. Şimdi buraya a eşittir e, random nokta randrange. Arkadaşlar bakın işte şimdi hata vermiyor. Yani bu bazen gerçekten böyle oluyor. Yani e, küçük görmediğiniz bir yerde bazen baştan yazmak da iyi oluyor. E, bildiğiniz ve burada hakkımızı hak eşittir sıfır yapsın. Evet. Yani şunu dedim arkadaşlar. Bildiğim zaman programı bildiğiniz deyip kapatsın. E, else hak eksi bir yapsın arkadaşlar. Ve devam etsin. E, ve e, şöyle yapalım. Hak eşittir hak eksi bir yapsın. Ve e, şuraya F koyalım arkadaşlar. F'yi biliyorsunuz formattan zaten. E, şu kadar e, hakkınız kaldı yazsın. Buraya da içine hakkı yazalım. Evet. Ee, arkadaşlar bence gayet güzel e, bir şey oldu. Tahmininiz on iki. iki hakkınız kaldı. on beş. Bir hakkınız kaldı. yedi. Bildiniz. Ve bitirdi. Ee, peki şöyle bir şey yapalım. Print A diyelim arkadaşlar. Ee, yani sayının on yedi olduğunu biliyorum ben. on iki, on dört, sekiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır hakkım kaldı ve bitirdim. Ee, evet arkadaşlar. Ee, biraz uğraştım ama e, yaptım sonuçta. Ee, bir yerlerde hata yapmışız ama tam göremedim. Ee, bu şekilde e, random kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. E, farklı farklı örnekler de çözdüm size. Daha anlaşılır olması için. Şuraya da üç tırnak koyup şöyle şuraya da üç tırnak koydum. Ve e, dersimizi bitiriyorum arkadaşlar burada. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. E, diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.